7. sınıf 1. dönem 2. matematik sınavı Türkiye genelinde ortak sınav olarak yapılacak. Bu ortak sınava yönelik Milli Eğitim çeşitli soru örnekleri hazırlamış. Bu örnekler üzerinden konuşacağız. Hem aynı zamanda konuları tekrar etmiş olacağız hem de nasıl sorular çıkabileceğine dair yorum yapacağız ve bu soruları çözmeye çalışacağız. Biliyorsunuz 6. sınıfların 1. dönem 1. sınavları matematik dersinden ortak sınav olarak yapıldı. Duyumlarıma göre, çevremden edindiğim bilgilere göre öğrencilerin not olarak beklentileri tam olarak karşılanmadı. Daha yüksek notlar alanların bekledikleri yüksek notları bu sınavda, ortak sınavda elde edemediklerini duydum. Yaşadıklarım, gördüklerim de var. Tabii daha çok genel olarak hani şıklı sınavlara alışıktık. Şıkların direkt olarak işaretlenip doğru, yanlış şeklinde kontrolüne alışıktık. Fakat buradaki ortak sınavlarda herhangi bir şık vesaire yok. Ne var? Yazmamız gereken, ifade etmemiz gereken, açıklamamız gereken durumlar var. Normal alışık olduğumuzdan birazcık daha farklı durumlar olduğu için sıkıntı çekebiliyoruz. Bilsek bile ifade etmekte, yazmakta güçlük çekebiliyoruz. O yüzden mümkünse bildiklerimizin tamamını yazmaya çalışalım. 6. sınıflardan elde ettiğimiz tecrübelere dayanarak bir kutucuk var ve bu kutucuğun içine cevapları yazmamız isteniyor. Kutucuğun dışına yazdığımız ya da taşan cevapları okuyamıyoruz, göremiyoruz. Okuyucular arasında ben de vardım. Sistemde soru ve öğrenci cevabı olarak bir tane kutucuk geliyor ve bunları puanlamamız isteniyor. Puanlarken de not olarak puanlayamıyoruz. Yani sorunun puanı 15 puansa biz verilen cevabı 15 ya da 13 şeklinde puan veremiyoruz. Genelde 4 ya da 3 kategori var. En tamamen doğru olan cevaplara tamamen doğru seçeneğini işaretliyoruz. Puanlayıcılar olarak, öğretmenler olarak. Bir kısmı doğruysa verilen cevaplara yönelik olarak kısmen doğru cevabını işaretleyebiliyoruz. Ya da hiçbiri doğru değilse yanlış seçeneğini işaretleyebiliyoruz. Sadece biz de seçenekleri işaretleyerek puanlıyoruz. Yine aynısının olacağını göz önünde bulundurarak mümkünse tamamen bildiklerimizi yazalım. Soruları boş bırakmayalım. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. İnşallah herkes istediğini elde eder. Örnek soru olarak toplam 8 tane soru verilmiş. Her sorunun üzerinde hangi konuyla ilgili olduğu bu birinci soruda gördüğünüz gibi açıklanmış. Mesela şu an birinci soruda bu soru tam sayılarda problemlerle ilgiliymiş. Bir tam sayı problemi sorusu. Şöyle bir tablo verilmiş. Haftanın günleri var. Pazartesi, salı diye. Günlerin altında da çeşitli tam sayılar var. Önce tabloya bir baktık. Günler ve çeşitli tam sayılar var. Neyi ifade ettiğini bilmiyoruz. Şimdi okuyabiliriz. Mehmet bir hafta boyunca her gün düzenli olarak 30 dakika egzersiz yapmayı hedeflemektedir. Mehmet bir hafta boyunca yaptığı egzersizlerin günlük yapacağı egzersiz süresinden kaç dakika eksik ya da fazla olduğunu aşağıdaki çizelgeye yazmıştır. Yani günlük bir hedefimiz var 30 dakika. Buradaki yazan tam sayılar bu hedeften ne kadar saptığımızı gösteriyor. Eksi 10 yazıyor mesela pazartesi gününde. Demek ki pazartesi günü artık ben 30 dakika değil 10 dakika daha az, yani 20 dakika yapmışım. Bu şekilde bir tablo verilmiş.
Buna göre Demet'in bir hafta boyunca toplam kaç dakika egzersiz yaptığını işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi her birinin kaçar dakika ifade ettiğini bulabiliriz. Pazartesi 10 dakika eksik 30'dan. 30'dan 10 çıktığı zaman 20 kalır. Salı 3 dakika eksik, o da 27 kalır. Çarşamba 5 dakika fazla 35 kalır. Perşembe 7 dakika fazla 37. Cuma 6 dakika eksik 24. Cumartesi 12 dakika fazla 42 ve pazar 8 dakika eksik 22. Toplam bir hafta boyunca yapılan egzersizler buradaki bulduklarımızın tamamının toplamı. Hepsini artık toplayabiliriz. Tabii orada bir kutucuk olduğunu tekrar söyledim. Burada soruyu çözmemiz için aşağıda boşluk bırakılmış. Orada bir kutucuk vardı ve o kutucuğun içine soruyu çözmemiz isteniyor. Bunu gözden kaçırmayalım. Yine sınav gününde sınavı uygulayan öğretmenleriniz size ne yapmanız gerektiğini tekrar hatırlatırlar. Bu durumda bunların tamamını topladığımız zaman isterseniz önce onlukları toplayalım. 20, 40, 30 daha 70, 70, 30 daha 100, 120, 160, 180. Şimdi birlikleri toplayabiliriz. 187, 192, 199, 203, 205, 207. Toplam 207 dakika egzersiz yapmışım bir haftalık süre içerisinde. Şimdi bu şekilde bu soruyu çözebiliriz. Ya da ikinci bir yol olarak buna birinci durum diyelim. Birinci yol. İkinci yol olarak şunu söyleyebiliriz. Benim normalde her gün 30 dakika çözmem isteniyor. Yani 30 dakika egzersiz yapmam isteniyor. Bu 30 dakika 7 gün boyunca devam edecek. O zaman aslında benim hedefim 30 çarpı 7'den 210 dakika. Tabloda verilenler de eksik ya da fazla olanlardı. Yani buradaki pazartesi, salı, çarşamba, buradaki eksi ya da artı olan tam sayıları topladığım zaman toplamda ne kadar eksik ya da fazla olduğunu bulacağım. Yani eksi 10 artı eksi 3 artı artı 5 artı artı 7 artı eksi 6 artı artı 12 artı eksi 8. Tamamını topladığım zaman hedefimden ne kadar eksik ya da fazla egzersiz yaptığımı bulacağım. İsterseniz negatifleri kendi arasında gruplandırılarak toplayabilirsiniz. Çünkü toplama işleminde hatırlarsanız değişme özelliği vardı. Negatifleri kendi arasında topluyorum. Eksi 10, eksi 3 daha, eksi 13, eksi 13, eksi 6 daha, eksi 19, eksi 19, eksi 8 daha, eksi 27. Şimdi pozitifleri toplayabilirim. Artı, artı 5, artı 7 daha, artı 12, artı 12, artı 12 daha, artı 24. Artık bu işlemi sonlandırıyorum. Eksi 27 ile artı 24 toplarsam sanki 27 lira borcum varmış, 24 lira param varmış. Bu durumda genel olarak 3 lira borcum kalır. Cevap eksi 3 olarak bulunur. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Normalde benim hedefim 210'du ama ben bu hedefimden saptım. Ne kadar saptım? Eksi 3. Yani 210 eksi 3 eşittir 207 dakika. Bakın birinci yolda da olduğu gibi aynı sonucu burada da bulmuş oldum.
Birinci soru çok sıkıntılı olmayan, anlamlandırılabilir, karmaşık bir soru değil. Güzel bir soru. İkinci soru rasyonel sayılarla ilgili bir soru. Rasyonel sayıları tanır ve sayı doğrusunu gösterir demiş. Sayı doğrusunu gösterme ile ilgili bir soru. Şöyle bakalım. Bir tane sayı doğrusu verilmiş. Bu sayı doğrusunun üzerinde bir tane negatif, bir tane pozitif bir rasyonel sayı var. Arada da bir yer işaretlenmiş A olarak. Diyor ki aşağıda verilen sayı doğrusunda eksi 1 tam 5'te 2 ile 5'te 3 arası 10 eş parçaya ayrılmış. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayıyı bulunuz. Bazı öğrenciler bu sayı doğrusunu anlamlandırmakta sıkıntı çekiyor. Neden? Sanki her aralık evet eş ama her aralık bir birimmiş gibi düşünülüyor. Yani 1, 2, 3 gibi böyle standart şekilde, sıralı şekilde artıp azalıyormuş gibi düşünüyor. Ama bu tür sorularda öyle bir durum yok. Her aralığın 10'a bölündüğünü söylemişler. Peki mesela ben 5'te 3'ten çıktım. Eksi 1 tam 5'te 2'ye vardım. Buradan buraya. Toplam acaba ne kadar değişim var? Yani buradaki 3 bölü 5 ile buradaki eksi 1 tam 5'te 2 arasındaki fark. Bu ikisinin arasında ne kadar bir fark var? Ne kadar bir değişim var? Bunu bulmaya çalışıyorum. O yüzden 5'te 3'ten en son bulunduğum eksi 1 tam 5'te 2'yi çıkarıyorum. Aradaki farkı bulmak için, toplam değişim miktarını bulmak için. Bakın rasyonel sayılarda çıkarma işlemi tam sayılardaki çıkarma işleminde olduğu gibi yan yana iki tane eksi geldiğinde bunların artıya dönüşmesiyle yapılabilir. Yani aslında şu şekilde yapılabilir. Şu tam sayılı bir kesir. Ben bunu rasyonel biçime, yani düzeltiyorum, bileşik kesir biçimine dönüştürebilirim. Şuraya çarpı, şuraya artı koyarak. Yani aslında 5'te 3 ile ben 5 kere 1 5, 2 daha 7. 7 bölü 5'i toplayabilirim ki paydalarım eşit. Cevap da 5'te 10 yapıyor. 5'te 10 ne demek? Yani 10 bölü 5 demek. O da 2'ye eşit. Bu şu anlama geliyor. Artık ben 5'te 3'ten eksi 1 tam 5'te 2'ye kadar toplam 2 birimlik bir değişim ya da 2 santimetrelik bir değişim ki buradaki santimetre vesaire olduğu belirtilmemiş. Toplam 2 santimetrelik bir 2 birimlik bir değişim var. Bu 2 birimlik değişimi işte şuradaki 10 eş parça sağlamış bana. Yani ben buradaki 5'te 3'ten şuraya gelene kadar gideceğim o bir boşluk, bir bölme acaba kaça denk geliyor onu bulmam lazım. Toplam 10 tanesi 2 birim. Bir tanesini bulmak için bu 2'yi 10'a bölmem lazım. Yani buradaki bir bölme 10'da 2'lik bir değişime denk geliyor. Peki artık ben A'yı nasıl bulacağım? A'yı şöyle bulabilirim. A dikkat ederseniz şuradaki eksi 1 tam 5'te 2'ye yakın. Yani 1, 2, 3 tane bölme sağında. Tane bölme sağında. O zaman ben bu eksi 1 tam, onu da şuraya yapalım. Eksi 1 tam 5'te 2'nin üzerine ekleyeceğim. Şu 10'da 2'lerden.
Kaç tane ekleyeceğim? 3 tane ekleyeceğim. İsterseniz şöyle yazabilirsiniz. Çok karmaşık değil 3 tane eklediğim için. İsterseniz ben böyle yazmak istemiyorum derseniz 3 ile 10'da 2'yi çarparsınız. Tek bir şey eklersiniz. Burayı yeniden çarpı artı şeklinde yazıp. Bu arada neden artı yazdım? Sağa doğru ilerlediğim için. Buradaki A eksi 1 tam 5'tekinin sağında olduğu için. 5 kere 1 5, 2 daha 7. Eksi 7 bölü 5. Hatta bunun paydasını da eşitleyeyim. Çünkü toplama işleminde payda eşitlemek gerekir. Çarpı 2. Bu da eşittir. Eksi 14 bölü 10. Hem payını hem paydasını çarptım. Artı. Bunları kendi arasında toplayabilirim. 2, 4, 6. 6 bölü 10. Artık ben tek böyle bir ortak payda da şunları yazarsam eksi 14 artı 6 şeklinde. Bakın şu yazımı önemsiyorum. Kendi öğrencilerime de çok söylüyorum. Tam sayılardaki çıkarma ya da toplama işleminde bazen karıştırmalar, karmaşıklıklar olabiliyor. Bu rasyonel sayı hem paydası var hem payı var. Bu karışıklığın önüne geçmek için bu işlemi bitirmeden kafadan yapmak yerine bu ikisini ortak bir payda da yazarım. Sonra yukarıdakileri yan yana getiririm. Bakın şuradaki işlem daha anlamlı. 14 lira borcum var, yani eksi 14 artı 6. Anlamayanlar için bu artı 6'nın önüne bir artı daha koyabilirim istersem. 14 lira borcum var, 6 lira param var. O zaman benim eksi 8 bölü, yani eksi 8, 8 lira borcum olur. Eksi 8 bölü 10 olarak buradaki A'nın ne olduğunu bulabilirim ben. İsterseniz sadeleştirebilirsiniz. Eksi 4 bölü 5 şeklinde de buraya yazabilirsiniz. Ya da isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Birinci soruya göre birazcık daha farklı. Mantığı çok zor değil ama sayılar olarak belki karıştırmaya biraz daha müsait olan bir soru. Ama yine de çok karmaşık olmayan bir soru. Üçüncü soruya geldik. Neymiş? Rasyonel sayılar toplama ve çıkarma işlemlerini yapar. Yani rasyonel sayılar toplama çıkarma sorusu. Hemen konuşalım, şöyle bir hatırlayalım. Toplama çıkarma yaparken paydalarımın aynı olması gerekiyor. Bir torbadaki bilyelerin 5'te 2'sini Mert, 20'de 3'ünü Oğuz, 3'te 1'ini Serdar, geriye kalanları ise Mehmet almıştır. Yani bir kısmını Mert, bir kısmını Oğuz, bir kısmını da Serdar almış. En son kalanları da Mehmet almış. Mehmet'in tüm bilyelerin kaçta kaçı aldığını işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Evet, şu ilk başta Mert'in, Oğuz'un ve Serdar'ın ne kadar aldığını biliyoruz. Toplam tüm bilyelerin kaçta kaçını bunlar aldı acaba, bu 3 kişi aldı diye bulmak için hepsini toplamam gerekiyor. 5 var, 20 var, 3 var paydada. Nerede eşitleyeceğini bilemezsen şunu yapabilirsin. Evet, sayılar büyük olur ama önce ikisini kendi arasında eşitlersin. Üçüncüyü onlara göre eşitleyebilirsin. Tabii nerede eşitleneceğini görüyorsan ki en yakın burada 60'ta eşitleniyor gibi. Hatta evet 60'ta eşitleniyor. Hani bunu bilmediğimizi varsayalım. Biz önce şu ikisini kendi arasında eşitleyelim. Böyle 20, bunu da 5 ile. Bunu da görmediğimizi düşünelim diyelim. Yani 5 ile 20'nin de nerede eşitlendiğini görmedik. O zaman en düz mantık 5'in altına şu 20'yi yazdım. 20'nin altına şuradaki 5'i yazdım. Paydayı bu şekilde eşitledim diyelim. 20 çarpı 2 40. 20 çarpı 5 100.
Artı 5 çarpı 3 15. 5 çarpı 20 yine 100 oluyor. 3'te 1 ile ilgili herhangi bir şey yapmadık. Onun paydasını işlemedik. Önce burayı halledelim diye. Şu ikisini topladım. %55 artı 3'te 1. Şimdi artık bu ikisini tekrar kendi aralarında eşitleyebilirim. Yine nerede eşitlediğini görmüyorsam bunun altına 3 yazarım. Bunun altına da 100 yazarım. O zaman ne olacak? 3 çarpı 55 165. İlla kafandan yapmak zorunda değilsin. Kenarda da yapabilirsin. 3 çarpı 100 300. Toplam 100 çarpı 1 100. 100 çarpı 100 3 yine 300. İkisini topladığımda 300'de 165 çıkar. 300 ile 300'ü toplamıyorum. Onu aynen yazıyorum. Onu tekrar bir hatırlatayım. Toplam tüm bilyelerin 300'de 265'ini bu 3 kişi almış. Mert, Oğuz ve Serdar. Geriye kalanları da Mehmet almış. E hocam buradaki toplam bilyelerin ne olduğunu bilmiyoruz. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Zaten bize kaç tane almıştır diye sormuyor. Kaçta kaçını almıştır diye soruyor. Tüm bilyeler bir şeyin tamamı bir tamdır. Bir tamdan diğer üçünün aldığı 300'de 265'i çıkarmam lazım. Bir tam 1 bölü 1. Altında gizli bir 1 var. Bunun da paydasını 300 ile eşitleyebilirim ben. O zaman 300 bölü 300 eksi 300'de 165. En son elimde kalan kısım 300'den 265 çıkarırsam 35. 300'de 35. İşte bu kalan kısmı da kim alıyormuş? Mehmet alıyormuş. Bunu da bu şekilde belirtmiş olduk. Burada detaylı açıklamaya yer verebilirsiniz. 3 kişi aldı yazarsınız. Kalan da 300'de 35 olduğu için bunu da Mehmet alacak belirtebilirsiniz. Bu karmaşık olmayan yine temiz olan bir soru. Yani toplama çıkarmanın içine negatiflikler de katabilirlerdi. Aynı zamanda tam sayılardaki negatiflerle pozitiflerin birbiriyle toplanmasındaki, çıkarılmasındaki sıkıntılar da burada olabilirdi ama öyle bir sıkıntı olmadı. Sadece paydalar belki birazcık hani normalin dışında birazcık karmaşık gelebilir. Ama onun dışında gayet mantığı güzel, temiz bir soru. Yapılabilir sorulardan bir tanesi. Dördüncü soru. Rasyonel sayılarla çok adımlı işlemleri yapar. Gayet güzel bir soru. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Biz çok adımlı işlemlerde önce kısa kesir çizgisinin olduğu yerden başlıyoruz. Karmaşıklık varsa bunu bu şekilde çözebilirsiniz. 7 bölü 3'ten çıkarmış 4 bölü 2 artı 5'te 2'yi. Önce başlayacağım nokta benim buradaki en kısa kesir çizgisinin olduğu yer olacak. Daha sonra burayı yapacağım. Yani ile önce ben 5'te 2'yi bir toplayayım. Bunun altında gizli bir olduğunu unutmayalım. Paydaları da toplama işlemi olduğu için eşitlemem gerekiyor. O zaman 2 kere 5 10. 10 bölü 5 artı 2 bölü 5 12 bölü 5. Şimdi artık diğer işleme geçebilirim. Diğer işlem neydi? 4 bölü 12 bölü 5. Hocam ne yapacağım şimdi? Asıl benim buradaki işlemim uzun kesir çizgisinin olduğu yer. Onun üstünde ne yazıyor? 4. Altında ne yazıyor? 12 bölü 5. Yani aslında burada şu işlem var. 4 bölü 12 bölü 5.
Bu bölme işlemi. Bunu direkt şöyle yapabilirsiniz. Birinciyi aynen yazarız. İkinciyi ters çevirip bu ikisini çarpabilirsiniz. Hatta çarpma işlemi bu. Kolay işlem yapabilmek adına böyle bir sadeleştirme olduğunu da görelim. 4'e böldüm 1, 4'ü 4'e böldüm 1, 12'yi 4'e böldüm 3. Çapraz sadeleştirme yaptık. 1 kere 5, 5, 1 kere 3, 3. Buranın tamamen sonucunu bulduk. Artık diğer işleme geçebiliriz. Şuradan devam edelim. Bu işlemde 7 bölü 3 eksi 5 bölü 3 olacak. Paydaları da eşit. Güzel bir şekilde denk geldi. İyi ki sadeleştirmişiz. 7'den 5 çıktı 2. Zaten paydayı çıkarma işlemi olduğu için aynen yazarız. Cevap 3'te 2. Güzel bir soru. Çok daha fazla merdivenler verilebilirdi burada. Daha fazla adım olabilirdi. Ama yapabilmek adına güzel bir soru. Beşinci soru rasyonel sayıların kare ve küplerini hesaplar diye bir soru. Şöyle 4 tane kutucuk verilmiş. Bunların içinde çeşitli rasyonel sayılar var. Soruya ilk baktığımızda bunları gördük. Okuyabiliriz. Aşağıda üzerinde rasyonel sayıların yazılı olduğu 4 kart verilmiştir. Bu kartlardan birinde rasyonel sayının karesi diğerinde yazan rasyonel sayının küpüne eşit olacak şekilde 2 kart seçiliyor. Buna göre seçilen kartları işlemlerinizi göstererek bulunuz. Evet, şurayı tekrar okuyalım. Bu kartlardan birinde yazan rasyonel sayının karesi diğerinde yazan rasyonel sayının küpüne eşit olacak şekilde iki kart seçiliyor. Buna göre seçilen kartları işlemlerinizi göstererek bulunuz. O zaman iki tane kart seçeceğiz. Birinin karesi diğerinin küpü olacak. Şimdi burada birazcık sezmek lazım. Nasıl hocam? Mesela 5 ile 25 arasında bir ilişki olabilir. Belki karesi küpü şeklinde ya da 4 ile 8 arasında hem 4 hem 8 2'nin kuvveti gibi bir şekilde yorum yapabiliriz. Mesela şöyle düşünelim. Buradaki 4'te 1. 4'te 1'in küpünü alsak 4'te 1'in küpü 1'in küpü bölü 4'ün küpü şeklinde yazılabiliyordu. Ya da 4'te 1 çarpı 4'te 1 çarpı 4'te 1 şeklinde 3 tane yan yana yazıp çarpabiliriz. Mesela bu 1 bölü 64. Bunun karesini alırsanız 1 bölü 16 çıkar. Bu 64 önemli bir şey. Bu 8 ile alakalı. 8'in karesi 64 yapar. Yani mesela eksi 1 bölü 8'in karesi eksi 1 çarpı şöyle yazalım. Eksi 1 bölü 8 çarpı eksi 1 bölü 8 ile bulunuyordu. Bakın eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1 yapar. 8 çarpı 8 64 yapar. Bakın birinin küpü diğerinin karesine denk geldi. Ben bunu direkt nasıl göreceğim hocam derseniz dediğim gibi birazcık sezmekle alakalı. Birinin küpü diğerinin karesine eşit oldu. Bu olabilir. Acaba şu 5'te 3 ile eksi 25'te 9'da da buna benzer bir şey var mı? Küçük olanın küpünü alsam ben. Bunun küpü 3 çarpı 3 çarpı 3 27. 5 çarpı 5 çarpı 5 125 yapar. Burada böyle bir şey olmadı. Acaba bu olur mu? Eksi 9'un eksi 9 bölü 25'in karesini alsam eksi 9 çarpı eksi 9 artı 81 olur. 25 çarpı 25 de 625 olur. Bakın bunlar birbirine denk gelmedi. Bunlar olmaz. Küçüklerin karesini alıp büyüklerin küpünü almak daha bir mantıksız oluyor. O yüzden hani küçüklerin küpünü aldım. Sanki oradaki sayılar daha küçük olduğu için küpleri daha küçük çıkar. Belki büyüklerin de karesini alırsam onların da kareleri birazcık daha küçük çıkar. Belki öyle eşitlenir diye. Bunlar da olmadı. O zaman benim seçeceğim iki kart, bir tanesi 1 bölü 4 ki onun küpünü alacağım. Bir tanesi de eksi 1 bölü 8, onun da karesini alacağım. Biraz soru bulanık, anlaşılması biraz zor gibi ama deneyerek yapılacak bir soru. Yani zaman da yeterli olur diye düşünüyorum. Toplam 8 soru var zaten. Deneyerek bu soru da yapılabilirdi. Ama dediğim gibi birazcık bulanık mı? Evet. Altıncı soru. Rasyonel sayılarla işlem yapmaya gerektiren problemler. Şimdi problem sorusuymuş rasyonel sayılarla ilgili. Şöyle okuyabiliriz. Ceviz, fındık ve Antep fıstığından oluşan bir kuru yemiş paketinin toplam kütlesi. Sayılara takılmayalım önce. Bu 3 tane ceviz, fındık ve Antep fıstığının toplam kütlesi verilmiş. Bu sayıları okuyunca sanki biraz karmaşık gibi oluyor bazen. Ceviz miktarı biraz kilogrammış. İşte bir miktar. Bir miktar ceviz varmış. Bu paketteki fındık miktarı cevizin 5'te 1'idir. Yani cevizin bir kısmı, ceviz miktarının bir kısmı kadar fındık varmış. Burası önemli. Burada cevizin miktarı net. Ama fındığın miktarı net değil. Fındığın miktarı cevizin 5'te 1'iymiş. Bir kısmı kadar. Buna göre Antep fıstığının kütlesinin kaç kilogram olduğunu göstererek bulunuz demiş işlemlerinizi. Şimdi önce bir şu fındık olayını halledelim. Fındık neydi? Cevizin 5'te 1'iydi. Yani sanki cevizi 5'e bölüp de bir parçasını alıyormuşuz gibi ya da artık bunu şöyle yapabiliyoruz. Toplam ceviz kütlesinin 5'te 1'i dediği için ceviz kütlesiyle buradaki 5'te 1'i çarpabiliyoruz. Hatta bakın şöyle sadeleştirme de var. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. 1 kere 1, 1, 2 kere 1, 2. 2'de 1 kilogram. Yani halk diliyle yarım kilogram. Yarım kilogram fındık varmış. Zaten cevizi de biliyoruz. Cevizi de vermişler. 2'de 5 kilogram. Herkesin anlayacağı dilde bu da 2,5 kilogram. Toplam kütle de belli. Demek ki cevizin, fındığın belli. Kalanı da Antep fıstığı zaten. O zaman ben bu ikisini topladığımda 2'de 1 artı 2'de 5 eder. 2'de 6 kilogram. Hatta yine daha anlayacağımız bir dil, 6'yı 2'ye bölersek 3 kilogram yapar. Toplam miktar da belli. 5'te 24. Toplam miktardan da ben 3 kilogramlık kısmı çıkarıyorum payda eşitleyerek. Kalan da Antep fıstığı olacak. 24 bölü 5 eksi 15 bölü 5 eder 9 bölü 5. 9 bölü 5 kilogram. İşte bu da neymiş? Antep fıstığıymış.
Belki şurada karışıklık olabilirmiş. Soruyu değerlendirirsek ceviz miktarının kilogram olarak verilmiş. Ceviz miktarının bir kısmı kadar fındık miktarı ifade edilmiş. Belki şunlar karıştırılabilirdi. Ama onun dışında yine güzel bir soru, yapılabilir bir soru. Buraya kadar çok alışılmışın dışında bir soru yoktu. Cebirsel ifadelerle toplama çıkarma işlemlerini yapar kazanımı ile ilgili bir tane soru verilmiş burada. Şöyle bir bakalım. Yine çok karmaşık görünmüyor ama alışılmışın dışında gibi görünüyor. Böyle A, B, C yazmışlar. Böyle olunca şöyle bir işlem yapmışlar. Sanki şu üstüyle altındakini toplamış, ortasındakini çıkarmış gibi. Bir okuyalım. Aşağıdaki bir şeklin içerisinde yazılı ifadeler arasında yapılan işlemler gösterilmiş. Bunu kendimiz buradan yorumlamamız isteniyor. En üstteki en alttakini toplayıp ortadakini çıkarmış. Eşitlik bana onu söylüyor. Buna göre şöyle bir şey verilmiş. Bu işlemin sonucunu işlemlerinizi göstererek bulunuz denmiş. Yine aynı şekilde biz üstteki ile alttakini toplayalım. Yani x ile x eksi 1'i toplamam gerekiyor. Bunu da bakın ayrıca belirtmişler. Biz de şöyle içeri parantez için alalım. Şimdi bunu sanki böyle dağıtıyormuşçasına yapıyorduk. Yani x ile artı x'i topluyorduk. Aynı zamanda artı eksi 1 diyorduk. Artı eksi 1 diyorduk. Yani ikinciyi de topluyorduk. Buradaki parantezin tamamını topladığımız için hem birinciyi hem ikinciyi topluyorduk. Benzer terimler belli. X'ler kendi arasında benzer. O zaman burası x artı eksi yan yana gelmiş. Biz bunu tam sayılardan biliyoruz. Artı ile eksi yan yana gelirse eksi olarak yazabilirsiniz. Orası 2x eksi 1 olarak bulunuyor. İşlem bitmedi. Bunun yanında ortadakini de bu bulduğum işlemden çıkarmam lazım. Yukarıda olduğu gibi. Yani x eksi 1'den çıkarıyorum neyi? Ortadakini. Bunu bilerek parantez içine aldım karışmasın diye. Ortadaki de x artı 5. Bunun tamamını çıkaracağım için bakın buradaki karışıklıklardan bir tanesi bu olabilir. Direkt böyle yazılıp bırakılır. Sanki bunun tamamını çıkarıyormuş havası verilir. Bu yanlış bir durum. Bunun tamamını çıkaracağım için bunu da ne yapmam lazım? Parantez içine almam lazım. Bu durumda x eksi 1 bunu direkt açabilirim. Önünde hiçbir şey yok. Ama bunu açarken buraya ne yapmam lazım? Dağıtma yapmam lazım. Eksi x eksi artı, artık onu hızlı bir şekilde söyleyebiliriz. Eksi artı yan yana geldiği için eksi 5. Benzer olan terimler 2x ile eksi x. Onları yan yana yazarsam belki daha güzel görünür. Eksi 1 ile eksi 5'i de yan yana yazayım. Bu durumda 2x eksi x. Burası x olur. Eksi 1 eksi 5. Sanki asansör eksi 1. katta 5 kat daha aşağı iniyor. O da eksi 1'den 5 aşağı inersek eksi 6 olur. Cevabı da x eksi 6 olarak bulmuş oluruz. Sadece şöyle bir farklılık vardı. Normal alışılmışın dışında bir soruya benzetmiştik. Evet. Bir de sanki burada ufak noktalar da var yine. Belki toplama işleminde çok sorun olmazdı şurada ama Buradaki çıkarma işleminde sorun olurdu. Muhtemelen çok öğrenci x artı 5'i direkt parantez koymadan yazardı. Bunu koymadığımız zaman bunun tamamını değil sadece x'i çıkarmış oluyoruz. 5'i çıkarmadığımız için yanlış cevap buluruz. Hani doğru bir şey olmaz. Puanımızın gitmesine bildiğimiz halde yapamamıza sebep olur. Dikkat edelim. Son soru. Bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarpar. Bu konuyla ilgili bir soru. Bakın şöyle bir şey verilmiş. 2 arada baloncuk var. Ortasında çarpı var. Öteki tarafta bir tane cebirsel ifade var. Yanda da aynı şekilde. Aşağıdaki şemalarda kutularda yazılan ifadelere dairelerdeki işlemler uygulanarak A ve B kutularına yazılacak cebirsel ifadeler elde edilecek. Buradaki sonuçları soracak herhalde. A ve B kutularına yazılacak cebirsel ifadeleri bulunuz demiş. Yani buradaki çarpma işlemi ve buradaki çarpma işlemini ayrı ayrı yapın ve A ne B ne o şekilde ifade edin demiş. 2 ile çarpıyoruz. Eksi 4x artı 7'yi. Bunu çarparken bu 2'yi hem birinci terimle hem ikinci terimle çarptığımızı unutmayalım. Hatta terimleri belirlersek belki daha güzel olur. Bu içeride bir 4x diye bir terim var ve artı 7 diye bir terim var. Çarparken bunları dikkate alarak çarparsak hiç karışıklık falan olmaz. 2 çarpı eksi 4x. Sayıları kendi arasında 2 çarpı eksi 4 eksi 8 yapar. Bir de yanında x var. Eksi 8x. 2 çarpı artı 7. 2 çarpı 7 14. Bir de artısı var. Artı 14. Buradaki a yerine gelecek şey cebirsel ifade bu. Benzer şekilde öteki tarafta da yapalım. 15 çarpı x eksi 3. 15 ile x'i ve 15 ile eksi 3'ü çarpalım. 15 çarpı, hatta yine terimlerini ayıralım. X ve eksi 3 olarak. Öyle olunca daha düzgün, gayet tutarlı bir işlem yapabiliriz. X çarpı 15, 15x yapar. 15 çarpı istersek koymayız. 15 çarpı eksi 3, 15 çarpı 3 45 yapıyor. Ama sen eksi 3 ile çarptığın için eksi 45. Yani buranın cevabı da 15x eksi 45 olarak bulunur. Güzel bir soru. Gayet sıkıntılı olmayan yapılabilecek sorulardan bir tanesi de buymuş. Genel olarak verilen örnek sorular gayet açık, temiz, çok dolambaçlı yollar içermeyen, çok karmaşık içermeyen sorulardan oluşuyor gördüğümüz kadarıyla. Evet, arada bir tane soruda hani sıkıntı olabilir diye konuşmuştuk. Belki bir ya da bir iki soruda. Ya o kadar da olabilir. Biz elimizden geleni yapalım. Emeğimizi verelim. Emeği verdikten sonra herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama verilen örnek sorular genel olarak güzel sorulardı. Çalışırsak herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.